Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Build a Boat for Treasure gemi yapma oyununu oynuyoruz. Ve bugün gemi yapma oyununda size mükemmel bir para kasma taktiği göstereceğim. Önce yeni bir tane şundan koyuyoruz çubuğu. Dur, ee, tornavidam olduğu için ben Anchor bloğu açmak istiyorum. Sonra videomla select all deyip Anchor'u kapatabiliyorum. O yüzden Anchor'u açmak istiyorum. Şimdi sonra da şundan koyuyoruz. Ben bu taktiği videodan önce yapmıştım. Şimdi şuraya oturuyorsunuz. Sonra içinize bir tane ee, şundan koyuyorsunuz. Bakın yapışkan blok. Sonra yağ bloğunun üstüne tekrardan bir tane e, balon koyuyorsunuz. Üç tane koyun. Üç tane koyarsanız daha iyi. Tamam. Tamam, iki tane olsun. Ya yanlışlıkla şunu sildim. Koyayım. Tamam. Koydum. Şunları siliyorum. Şuradan Select all deyip Anchor'u kapatıyorum. Ve böyle ee, garip hareketler yapıyoruz. Balonu açıyorum. Balonu açıyorum. Bu kendisi havalanıyor. Ve şunu açıyorum. Ve hızlanıyor. Dur biraz sesini kısayım. Evet. Biraz yavaş gidin arkadaşlar. Çünkü bir yerden sonra size para vermiyor oyun. Yuhu! İşte bu. Ya da hızlı gidelim ya. Oo, bize hiçbir şey fark etmez. Biz çok hızlı gideriz. Allah. Tamam, o kadar çok da şey yapmayalım arkadaşlar. Ve aşağı.
Roket de mi bitti lan? Lan Allah belanı versin. Şu üstüne kal. Tamam. Oğlum. Bitirdik oyunu işte arkadaşlar. Böylece oyunu da böyle bitirebilirsiniz. Hiç oyunu başlamadan. Tornavidanız yoksa an, ilk önce Anchor bloğu kapatabilirsiniz. Şurada bakın şu Anchor blok var ya. Şunu kapatacaksınız o zaman. Evet. Ve geldik hazine sandığına. Merhaba hazine sandığı. Biz geldik. Para kasma taktiğiyle. Gördüğünüz gibi sona geldim. Abi easy, bu kadar bu kadar da oyuncak gibi duruyor ya. Açalım. Ve işte bu. Oo. Evet, gördüğünüz gibi yüz iki para verdi. İyi, fena olmaz. Size göstereceğim para kasma taktiği buydu. Aa, bir de kodları göstereyim size arkadaşlar. Size kodları da göstereyim, oyunun kodlarını. Şimdi havai fişek kodunu hiç yazmayan olmuş. O yüzden ben şimdi telefondan girenler için burayı büyük Ç, küçük H, sonra şuraya I, sonra e, küçük harflerde iki tane L, büyük T, küçük H, C, T, R, sonra da yedi yüz dokuz was here kodu. İşte bu kod size havai fişek veriyor. Ben zaten almıştım havai fişeği. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ama önce size bir havai fişek göstereyim. Videoyu öyle kapatalım. Dur, havai fişeğim nerede benim? Evet, heh, şurada.
Şurada bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.